Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir etkinlik yapıyoruz. Etkinliğimin adını hmm, ağlayan resim olarak düşünüyorum. Neredeyim? Balkondayım. Çünkü kullanacağımız, yapacağımız etkinlikteki malzemeler birazcık ortalığı kirletecek düzeyde olduğu için evi kirletmek pek mantıklı gelmedi aslında. Sulu boyalarımız var. Yer çekimine karşı koyan sulu boyalar bunlar. Şimdi hazırsanız hep birlikte malzemelere geçelim. Niye o tarafa bakıyorsun?
Gözüm biraz güneşi alıyordu. Su aldık. Biri, bu benim, bu Eda ablamın. Burada iki tane sulu boyamız var.
Bir de resim yapmak için sulu boya fırçalarımız var. İki tane A dört kağıdını şu şekilde masaya bantladık. Sulu boyamız burada, fırçamız da burada. Şimdi resim yapmaya geçebiliriz. Evet, resmimiz bu şekilde. Ee, ben yani bu görmüş olduğunuz bir buluttu ama damlalar sayesinde boyalarımız yer çekime karşı koyamadı ve bu şekilde aktı. Sanki ağlayan bir bulutmuş gibi. Evet, şimdi Rüya'nın resmine geçelim. Bu resme bak. Rüya, neler yaptın böyle?
Ee, biraz renk karmaşası.
<laughs> Gülen bir bulut gülüyor ama bir sürü şey ağlamış gibi. Akmış bu da. Ne söylemek istersin bu etkinlik hakkında? Rüya.
Etkinlik çok eğlenceliydi. Miau.
Bu kadar mı?
Çok sevdim. Miau. Seni seviyorum. <laughs> Miau.
<laughs> Görüşmek üzere.
Kalp. Miau.